Güzelle Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft'ı satın aldım ve arkadaşlar tabii babam sayesinde teşekkür ederim. Ee, arkadaşlar e, Burak kız nedense tamam arkadaşlar. E işte kardeşimle birlikte video çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar ne derseniz Gmod'dan kesinlikle almadım. Arkadaşlar bunları biz e, diğer video mesela ben video çekmiştim sizden önce arkadaşlar. Arkadaşlar video çok sıkıcı olmuştu yani. <laughs> Bayağı sıkıcı olmuştu. Ben de dedim başka bir tane daha video çekeyim arkadaşlar dedim. Arkadaşlar bakın yani bir tane daha video çekiyorum. Ma maden yapmıştık işte. sekiz tane şey bulmuştuk. Demir yani bulmuştum aynen maden inince. Arkadaşlar sizin şimdi atacağım yani bunları ben. Şunu attım. Attım. Lazım olmayanları atıyorum. Şunları atıyorum yani. Tamam. Yünler falan kalsın. Tamam. Bu elmas kılıcı arkadaşlar. Biz Burak bizden habersiz şey yapmış ve Burak da şey yapmış yani, onu cezalandırıyorum tabii yaramazlık yaptığı zaman. <laughs> Hoş geldin Burak yani senin de yani, ne yapsınlar video Burak?
Hoş bulduk. Like atsınlar, abone olsunlar.
Arkadaşlar Burak'ın dediklerini yapmayı unutmayın. Kesinlikle yapmayı unutmayın ve videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve Burak şimdi biz madene ineceğiz. Arkadaşlar elmas kılıcı kullanayım mı? Onu bir yorumlar yazın. Al Burak. Tabii bakıyorsunuz videoya. <laughs> Burak al bir. Ha, aldın değil mi?
Ne ya? Ha, aldım aldım.
Aldın değil mi? Tamam.
Elimde. Fifi.
Demir filan ben kılıç yapmıştım.
Evet. Evet ya.
Ve şimdi kazma şey yapacağım. Kazma tamam. İki tane kazma var. Al bırak sana kullanılmış kazmayı verdim.
Hani?
Al bak şurada.
Ha, tamam gördüm.
Burada tamam. Arkadaşlar şimdi madene iniyoruz. Hemen şey yapmadan. Şimdi bırak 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 bırak.
Ne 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 ne.
Git odun kömürü yap.
Tamam.
Ben buradan kazacağım. Evet. Biz, ben buradan gitmiştim arkadaşlar çünkü hep toprak gidiyor.
Balta yok. Balta yok.
Ha balta mı? Git yap bırak. Allah Allah. Arkadaşlar her şeyi benden istiyor. Ama Allah ekber. Allah ekber. Burada yaratık spamlanmıyor. Ve arkadaşlar ee, birazcık da biftek falan topladım bayağı aynen. Aynen.
Bende yemek yok.
Bırak ne yapayım? Ne yemek yok mu hiç sende?
Yok.
Çünkü ben bütün eşyalarını aldım aynen. Şimdi sana ben tam benim zaten bir tane altmış dörtlük bifteğim var. Tamam al bunu.
Nerede? Ha.
Al. Arada burada ayrıca şey de var.
Sağ ol.
Patates falan tarlamız da var. Aslında almaya gerek yoktu ama biz sonradan gördüğümüz için arkadaşlar. Çiğ çiğ eğitim bari. Evet şimdi. Arkadaşlar bu da benim köpeğim. Besle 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 besle. Tamam arkadaşlar. Evet köpeğim. Seni de besledim bak. Hak şeyimi bile. Evet hadi bırak. Tamam topladın mı? Ver şimdi bana odunlarını.
Bir dakika.
Hadi.
Bekle.
Hadi.
Bekle.
Om. Arkadaşlar baksanıza kılıcı da kırıyor.
Kırarım. Al.
Ay, hadi. Tamam şimdi at bırak. At.
Çevireyim. Al. Dur atamadım.
Tamam. Çevirmeden at, çevirmeden. Ha, tamam çevirden olsun.
Çevirdim çoktan.
Arkadaşlar.
Çevirdim. Özür dilerim.
Şimdi tamam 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 sıkıntı yok. Ana.
Özür dilerim.
Allah'ım arkadaşlar bunu şey yapmadan olacaktı ya. Allah'ım ben ne kadar ben saf değilim yani.
Özür dilerim. Allah. Allah özür, özür borcuna.
Ne? Oo bırak elmas kılıç var ha. Özür dile.
Özür dilerim.
Özür dile.
Özür dilerim. Özür.
Tamam özür diledim. Arkadaşlar şunları hemen alalım. Aldık. Bir tane daha çıksın hemen. Arkadaşlar gelişmeye çalışacağız yani. Tabii gelişeceğiz yani Allah'ın izniyle. Şimdi aha. Allah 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 Allah. Tamam arkadaşlar ben meşaleyi bu öbür elime alamıyorum ya. O bilgisayar bilgisayarda oluyor herhalde.
Özür, özür dilerim.
Ne?
Özür.
Çocuğa bak ya. Arkadaşlar görüyor musunuz? Ben hiçbir şey yapmıyorum. Bana saldırma atağında bu ne? Bu ne?
Bak sana çok güçlü gelirim ha, akıllı ol.
Ha, vay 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 arkadaşlar. Çocuğun dediklerine bak. Arkadaşlar çocuğun dediklerine bak.
Gel de beni döv. Hadi gel.
Geleyim mi?
Ha, hadi gel de.
Tamam gel döveyim seni. Tamam gel. Akşam oldu ha. Gel neredesin? Gel adam gibi çık karşıma.
Bekle.
Gel adam gibi çık karşıma kardeşim. Gel arkadaşlar şu an dayak yiyeceğinden haberi yok. Neredesin?
Gel gel gel.
Neredesin?
Gel.
Gel. Oha!
Gel.
Yuh!
Gel. Beni yenersin ya. <laughs>
Oha! Yuh lan! Burak nerede buldun bunu?
Bulurum ben.
Ay, Burak onları eyleme.
Öldürürüm.
Arka eyleme onları eyleme.
Tamam atıyorum.
<gasps> Lan ben burada mı doğdum? Arkadaşlar bakın Gmod'da şey yaptığımız golem falan yapmıştık. Hani Gmod'da sonra arkadaşlar bu köyü bulduk. Sonra hemen dediğim aa köyü bulmuşum. Ben şey video çekmeliyim. Burak. Oğlum nereden buldun onları sen?
Bulurum ben.
Burak onları çıkarır mısın?
Hayır.
Ama arkadaşlar haksızlık olmuyor mu değil mi?
Olmuyor.
Evet arkadaşlar birazcık Burak'a şey yaptım. Ve Burak ver eşyalarımı ver.
Tamam eşyaların orada.
Eşyalarımı ver Burak.
Eşyaların orada. Eşyaların orada.
Burak vurma bana.
Uf, vurmuyor.
Vurma.
Vurmuyor.
Ver ver. Aa, zombiler de var. Al al.
Abi vurmuyorum.
Alırsın mesela.
Seni kırdım çocuğu. Alamalı. Al zombi. Kaç.
Bu ne? Elinde ip var. Git lan.
İple ne yapacaksın sen?
Bırak hani eşyalarım. Aha burada. Buraya eşyalarım bu kadar değil benim.
Orada dur. O kadar korkuyorum. Gidin.
Eşyalarım bu kadar mı arkadaşlar? Yorumlara yazmayın. <laughs> Bu ne? Aa taşım var. Lan.
Beni besleyeceğim. Gel köpek. Adamlar.
Bırak tamam tamam. Oğlum tamam.
Çabuk.
Tamam bırak tamam. <laughs> Öldürme tamam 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 tamam. Ağzını kırarım seni. Lan öldüm ya. <laughs> Adam adam. Bu adam oğlum adam. <laughs> Dur dur otur diyeceğim. He sen kurttan mı öldün? Sen kurttan mı öldün yoksa zombiden mi öldün?
Evet. Kurttan öldüm.
Hayır. Steven zombi, kurt zombi şeyinden öldü diyor.
Zombi mi vurmuş ona? Zombi herhalde benim.
Arkadaşlar çok şey geçti ya. Hiçbir şey yapmadık ya. Vallahi hep troll. Arkadaşlar trollemeyi de unutmuyoruz ha. Oha! Oha! Bu ne? Oha öldürdü adam. Adamın dibi dibi. Alayım ben. Oh, al al şunları al. Arkadaşlar al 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 al. Arkadaşlar al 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 al. Arkadaşlar ne varsa alıyorum. Arkadaşlar evet. Valla mükemmel. Şu anda mükemmel. Bu ne? Arkadaşlar bu kadar değil ha bizimki.
Çabuk zırhları ver.
Arkadaşlar. Ya behlersin. Arkadaşlar ben görüyorum.
Vereceksin.
Ben görüyorum.
Ver.
Var mı?
Ver.
Var mı? Bırak.
Ver.
Bırak.
Ver.
Adam adam. Ana.
Ne var şurada?
Evet arkadaşlar babam gelmişti. Özür dileriz. Evet arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bugün videonun sonuna geldik. Arkadaşlar eğer daha fazla böyle videonun daha gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip like atmayı, bildirim açmayı unutmayınız. Arkadaşlar şu an köyü kaybettim sanki. Kusura bakmayın. Ana ben başka yerde doğdum ha. Ha tamam yok. Evet arkadaşlar bir sonraki videoda bay bay.